Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar biliyorsunuz yeni e, güncelleme geldi. Güncelleme ile beraber koleksiyon ödülleri geldi. Bu şekilde bağlantılar kısmına koleksiyona girin. Seviye atladıkça ödüller de güzelleşiyor arkadaşlar. Puan sistemine göre ödüller ilerliyor. Bu puanları siz detaylı bir şekilde bakarsınız. İlerledikçe işte Mythic taşı, işte kristali, ondan sonra geliştirme, silahlarınız için geliştirme materyalleri. E, ilerledikçe çerçeve veriyor. Kalıcı bunlar bu arada. Kalıcı çerçevenizi alıyorsunuz. Emojiler veriyor kalıcı. Bu şekilde seviyeniz yükseldikçe ödülleriniz de güzelleşiyor arkadaşlar. Ona göre ödülleri almayı unutmayın. Bence çok güzel olmuş. Ee, seviye puanları da çok zor kasılmıyor arkadaşlar. O şekilde siz bakarsınız. Ödülleri de, ilerideki ödülleri de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben altmış dokuzum, yetmişteki ödülleri de bakabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.